Şimdi ilk etapta şuradan da alabilir misin bilemem. Yani yazabilir misin? Konuş dedin de konuşayım ben mi? Sunum yapsam da olur aslında.
Var da yani bize şehire gelmez. Şehre gelmez.
Kastamonu'nun İhsangazi ilçesine bağlı Enbiya köyünde yaşayan yetmiş üç yaşındaki emekli polis Şaban Meşeoğlu, bin dokuz yüz doksan üç yılında emekli olduktan sonra gittiği Hazreti Pir Şeyh Şaban Veli Türbesi'nde Arapça Allah yazılı levhadan etkilenerek ahşap oyma sanatına yöneldi. Uzun yıllar bomba imha uzmanı olarak görev yapan Meşeoğlu, emekliliğini adeta ahşap oyma sanatına adadı. Hat sanatını ahşaba işleyen ve ahşap oyarak çeşitli kabartmalar yapan Meşeoğlu, yıllar içinde yaptığı eserleriyle evini adeta bir müzeye dönüştürdü. Yaşlılığı sebebiyle sanatına devam edemeyen Meşeoğlu, en büyük hayalinin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a kayıt sancağını işlediği ahşap tabloyu hediye etmek olduğunu söyledi. Türkiye'yi yaptığı SİHA'larla gururlandırdığı için Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar'a kargo ile çift başlı kartal figürü işlemeli tablo gönderdiğini kaydeden Meşeoğlu, tablonun Selçuk Bayraktar'a ulaşıp ulaşmadığını çok merak ettiğini ifade etti. Hazreti Pir Şeyh Şaban Veli'nin türbesindeki hatların kendisine ilham olduğunu söyleyen Meşeoğlu, benim ahşap oymada az çok bir becerim var. Hatta çocukluğumda ortaokula giderken ben bir mezarlık imalathanesinde çalıştım. O arada hilal içerisinde bozkurt resmi yaptım. Evimde iki odanın duvarlarını oymalarla süsledim. Evimi müze haline getirdim dedi. Yaptığı eserlerin büyük bir emek istediğini kaydeden Meşeoğlu sözlerini şöyle sürdürdü.
Hazreti Pir'e gittim. Baktım camaken içerisinde orada üçgen içerisinde bir yazı var. Kufi yazı. Ne yazıyor dedim. Öğrendim ki Muhammed, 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 ortada Allah yazıyor. Sezai Karakoç'un şiirleriyle büyüdüm. O der ki bir şiirinde kuşların yuvasına hak yol İslam yazacağız der. Bana bu üçgen bizim kültürümüzde yok, sen nereden buldun diyenler oldu. Beş sene cebimde gezdirdim. En son sanayiye gittim. Yedi levha yaptım. İkra, Edep, Yahu, e, Hiç gibi e, levhalar yaptım. E, öbür sene e, yirmi levha yaptım. Başladım yani işe. Yani az çok bir becerim var tabii. Yani hatta çocukluğumda e, ortaokula giderken ben Büzbirket Mezartaşı İmalathanesi'nde de çalıştım. O arada hilal içerisinde Bozkurt'un resmini yaptım. Üç sene oldu ben bu işi bıraktım. Son jübilemi yaptım. Ee, gördüğünüz gibi iki odanın e, duvarlarını e, oymalarla süsledim. Müze haline getirdim. Selçuk Bayraktar'a e, ya adamı e, İHA yapıyor, SİHA yapıyor. Ben emniyet teşkilatına gelmiş birisi olarak terörle mücadele etmiş birisiyim. Adamı dokunacağız diyorlar. Ben de onu e, yani bu bir mükafat falan değildir e, ama sadece onur etmek için tuttum Selçuklu'nun çift başlı kartalını ve yirmi dört kolunun damgalarını yaptım. Facebook'tan e, Şeyine yazdım, ben yazamıyorum da. Geleceğim, vereceğim. Eğer müsait olmazsanız dedim, postadan göndereceğim dedim. Cevap alamayınca tuttum, e, postaneden, İhsan Gazi Postanesi'nden gönderdim. Ama e, dönüş olmadı. Ben dönüş olmadığını beklemiyorum aslında ondan da. Yani e, eline geçti mi geçmedi mi onu bilmem benim için çok önemli. Onur olması lazım yani. Ha ben kimim de onur edeceğim onu. O büyük bir zat aslında. Allah onun işini gücünü rast götürsün. Benim ömrümden alsın, Tayyip Erdoğan'ın ömrüne versin, Selçuk Bayraktar'ın ömrüne versin. Ben e, Maduro'ya ulaşmak istiyorum. Maduro e, bizim İslam ülkelerinin yapamadığını Hristiyan bir ülke tuttu, ta Amerika'dan şeylerini yasakladı. E, İsrail mallarını yasakladı. Filistin'e destek verdi. İslam ülkeleri bunu yapamadı. Ben ona Kastamonu'daki Şeyh Şabani Veli'nin sancağını göndermek istiyorum. Ama e, benim kolum kısa. E, bana yardımcı olursanız sevinirim. E, İslam'a aşık birisiyim. Kur'an alfabesi, Allah kelimesinin yerine hiçbir şey tutmaz. Allah yazmak benim için çok önemli. Ben e, dokuz tane ajanda yazdım. El yazısı ajandam var. E, her ajandanın başına da Allah, Bismillahirrahmanirrahim der başlarım. Allah da böyle kendi ajandasının başına yazar. Ben yazdıktan sonra <laughs> diye düşünüyorum. Bunun zamanı mamanı olmaz. Bunun gece çalışırsın, gündüz çalışırsın. Bunun e, e, kerestesini bulmak, dildimek, planyada yapmak, çizimler çok farklı bir olay yani bu olay. Öyle bu göründüğü gibi basit bir olay değil. Aşağı yukarı on beş senedir falan ben bu işlerle iştigal ediyorum. Yoğun olarak çalışıyorum yani. Bir eseri meydana getirmek var ya, çok büyük bir olaydır. İnsanın ruhunu e, rahatlatır. Bunlara bakmak benim için çok büyük bir olay yani. Güzeli seviyorum. Güzel olan her şeyi seviyorum.
İhsan Gazi ilçesine bağlı Enbiya Köyü'nde iki bin on sekiz yılında İmam Hatip olarak atanan Yunus Bademli ise Meşeoğlu'nun kendisine ahşap oymayı öğrettiğini belirterek şöyle konuştu.
Buralar küçük köyler. Çok fazla nüfuslarımız kalabalık değil. Burada biz sabah akşam kendisiyle e, muhabbet, sohbet ede ede birbirimize ilham veriyoruz biz Şaban amcayla. Böyle bir şeyimiz var. O bizim ustamız bir gün bana kendi atölyesini tanıtmak istedi. Burada yapmış olduğu eserleri bana göstermek istedi. Boş vaktiniz olduğunda benim atölyeme sizi davet ediyorum.
Ne yapıyorsun atölyende dedim. Dedi ki boş boş durmaktansa boş boş çalışıyorum dedi. Şaban amcayla bu şekilde e, şeyimiz başladı. E, irtibatımız başladı. O gün bugün bizim kendisi de acizane bizlere burada bu işi gösterdi, öğretti. E, bizim de acizane birkaç kendisinden sonra buradan tayin olduktan sonra da bizim de eserlerimiz oldu. Şaban amcamla da onları paylaştık, onlara da gösterdik. Oymadan önce bu boş gördüğümüz bir tahtadır. E, yalnız bunun üzerindeki o fazlalık dünyevi şeyleri, pislikleri attığımızda, ona şekil verdiğimizde bir tahta parçası nasıl böyle bir eser haline dönüyorsa insan da böyledir derdi. İnsanı işlemek gerekir. İnsanla ilgilenmek gerekir derdi kendisi. Allah kendisinden razı olsun. Kendisinden çok ilham aldık biz.
Aslı senin çekmesi lazım.
Geliyor diyor ki sen Allah'ı bilir misin? Bilirim diyor. Başka bir şey bilme o zaman diyor.